Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hayırseverler, bugün 30 Haziran 2021. Dünyanın en yoksul 3 ülkesinden biri olan Afrika Çad'da Tebessüm Derneği olarak su kuyusu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de Şule Nur, Güven, Rasih Taha Saygın ailesi su kuyusu açılışını gerçekleştireceğiz. Kıymetli hayırseverlerimiz, malumunuz dünyada hala 1.1 milyar insan su sıkıntısı çekiyor. Maalesef bunların 7 milyonu her sene hayatını kaybediyor. Kıymetli hayırseverlerimiz, köyde yaşayan kardeşlerimiz, özellikle kadınlar ve çocuklar her gün saatlerce ve kilometrelerce yol giderek vade suları, açık su kuyularından su ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlardı. Maalesef bu bakteri sular yüzünden birçok kardeşimiz çocuklarını ve yaşlılarını toprağa vermek zorunda kaldı. Çad ülkesinin 3'te 2'si bu istatistikler içerisinde. Burası başkent Encemele'den 555 kilometre uzaklıkta Kanem bölgesinin Mao şehrinin Ungurtula köyü. Ungurtula köyünde tam 450 kardeşimiz yaşamakta. Kıymetli hayırseverlerimiz, Çad ülkesinde az da olsa hayvancılıkla uğraştıkları için su kuyumuzu hem insanların kullanımına uygun bir şekilde hem de hayvanların istifade edebileceği bir şekilde yaptırdık. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizler burada sadece bir su kuyusu açmadınız. Sizlerin vesilesiyle buradaki kardeşlerimize ömürlerine ömür, hastalıklarına şifa, dertlerine deva oldunuz. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim her iki cihan saadeti sizlere nasip eylesin. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Böyle bir nimetin gelmesini bekleyen köylü kardeşlerimizi daha fazla bekletmeden sizlerin vesilesiyle su kuyusunun açılışını besmele ile gerçekleştirelim. Tebessüm Derneği saygı ve sevgilerimle. Bismillahirrahmanirrahim.